Onun için etmeyin. Etmeyin. Kardeşlik olgusunu iyi okuyun. Derin derin işlerle uğraşan insanlar. Yazıktır, günahtır. Babayı, evladı babasına düşman ediyorsunuz, farkında değilsiniz. Arkadaşları, kardeşleri birbirine düşman ediyorsunuz, farkında değilsiniz. Etmeyin. Sırf kendi gemimizi yürüteceğiz diye, sırf kendi gemimizi yürüteceğiz diye ümmetin kırılmasına, ümmetin dağılmasına sebep olanlar mahşeri ilahide bunun hesabını veremezsiniz. Etmeyin. Bu gemi yola girdiği zaman bu gemide kim vardı? Erkan Mumcu vardı değil mi? Nerede Erkan Mumcu? O gemiyi terk edenlerden bir tanesiydi değil mi? Abdülatif Şener vardı. Nerede Abdülhamit Şener, Abdüla, e, Abdülatif Şener? Ha? Hakan Şükür vardı, gitti. Hakan Şükür milletvekili olarak ilk icraatını yaptı. Milletvekili olarak ona sevgi gösteren, her platformda yanında bulunan başbakana ilk defa icraatını gösterdi Hakan Şükür. AK Parti'den istifa etti. Birileri de tag açmış. Adam gibi adam Hakan Şükür. Milletin vekili Hakan Şükür. Milletin vekili nasıl olursun biliyor musun? Lig T V'de yorumculuk yaparak değil. Mecliste çalışmalar yaparak bu milletin vekili olursun. Bu millet seni Lig T V'de yorumculuk yap diye milletvekili seçmedi. Bu millete hizmet et diye seçti seni. Eğer sen birilerinin milletvekili olacaksan, talimatla hareket edeceksen, talimatla istifa edeceksen, o zaman milletvekilliğinden istifa edeceksin. AK Parti'den değil. Milletvekilliğinden istifa edeceksin. O zaman derim ki tamam bu e, milleti. Bundan sonraki hizmetlerimi, bundan önce ne hizmet yaptın da bundan sonraki hizmetlerinden bahsediyorsun? En iyi hizmetin, en iyi icraatın milletvekilliğinden istifa etmek oldu. Yolun açık olsun. Yolun açık olsun ama bu millet, bu millet ve bu ümmet kendine ihanet eden insanları unutmayacaktır. Bu millet ve bu ümmet kendisine ihanet eden, kendi menfaatleri, kendi gemileri söz konusu olduğu anda bütün gemileri yakan ve herkese ihanet edebilen, ahde vefayı çantaya, poşetin içine koyup ağzını bağlayıp çöpe atan insanları bu millet ve bu ümmet unutmayacaktır. Bundan önce unutmadığı gibi bundan sonra da unutmayacaktır. Ve bu kervan menzile ulaşacaktır. Bu kervan gidecektir. Bu kervandan dökülenlerin ne olduğunu sizler gayet iyi biliyorsunuz. Kimler ürer, kimler artar, kimler düşer, kimler e, kervana zarar vermeye çalışır. Ama bu kervan menzile ulaşacaktır arkadaşlar. Değerli dostlar, ben kardeşlikten bahsediyorum. Bu ümmetin birliğinden, bu ümmetin beraberliğinden bahsetmeye gayret ediyorum. Bu ülke iyiye gidiyor. Senin ideolojin doğrultusunda gitmese de, e, senin canın istediği gibi hareket etmese de bu ülke iyiye gidiyor. Ve bu kervan yürüyor. Bu kervan yürüyecek de inşallah. Çünkü Necip Fazıl çok güzel bir şey söylüyor. Onunla da programımı bitirmek istiyorum. Diyor ki surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes, ey kahpe rüzgar, artık ne yönden eserseniz.